Aralık 2021 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi sunulmasından bu yana eğitim emekçilerinin gündemini oluşturan Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısı eğitim çalışanlarının ve sendikalarının tamamına yakınının eleştirilerine rağmen bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu gündemine getirilecektir. Eğitim Sen olarak daha önce defalarca belirttiğimiz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun tasarısı gerek biçimi gerekse sınırlı içeriği açısından bir meslek kanunu olmaktan çok uzaktır. Kanun tasarısında özel okullar ve kurslarda çalışan öğretmenlerin ekonomik ve sosyal haklarına ilişkin hiçbir düzenleme olmaması önemli bir eksikliktir. Ülkemizde bulunan bütün meslek kanunları kamu özel ayrımı yapmaksızın ilgili mesleğe ilişkin düzenlemeler içerirken Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısının sadece kamuda çalışan öğretmenlere yönelik sınırlı düzenlemeler içermesi kabul edilemez.
Öğretmeniz, haklıyız, kazanacağız. Öğretmeniz, haklıyız, kazanacağız.
Eğitim sisteminin en önemli unsurlarından birisi olan öğretmenlik mesleği gibi önemli bir kanunun birkaç kanun maddesi üzerinden büyük ölçüde statü farklılaşması ve maaş artışına indirgenmesi doğru bir uygulama değildir. Tasarıda uzman öğretmen ve baş öğretmenlerin görev, yetki ve sorumlulukları diğer öğretmenlerden ayırt edilmediği için eşit işe eşit ücret ilkesinin ihlal edildiği açıkça görülmektedir. Aynı işi yapan öğretmenlerin uzman öğretmen, baş öğretmen gibi statü farkları üzerinden ayrıştırılması, hatta kendi içinde bölünmesi iş yerinde çalışma barışının bozulmasına neden olacak, eğitim sistemi bu durumdan kaçınılmaz olarak olumsuz etkilenecektir. Yapılması gereken öğretmenleri statülerine göre sınırlandırıp birbirine rakip hale getirmek değil, öğretmenler arasında halen var olan sözleşmeli, kadrolu, ücretli öğretmen ayrımlarına son veren ve kadrolu çalışmayı esas alan düzenlemeler yapmaktır.
Güvenceli gelecek, güvenceli iş. Güvenceli gelecek, güvenceli iş. Güvenceli gelecek,
Atamalarda yoğun olarak gündeme gelen mülakat, torpil uygulamalarının yeniden gündeme gelmesi, arşiv taraması ve güvenlik soruşturması gibi uygulamalar üzerinden yeni mağduriyetlerin ortaya çıkması kaçınılmaz olacaktır. Kanun tasarısı hazırlanırken 5 Ekim 1966 yılında kabul edilen ILO, UNESCO ortak belgesi olan öğretmenliğin statüsü tavsiye kararı yok sayılmıştır. Türkiye tarafından onaylanan tavsiye kararları öğretmenlerin toplumsal statüsüne yönelik olarak bugüne kadar atılmış en önemli ve kapsamlı bir adımdır. Eğitim Sen olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesi beklenen Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısıyla ilgili olarak eğitim alanında örgütlü bütün sendikalara, sendikalı ya da sendikasız tüm eğitim emekçilerine ortak, ortak tepki göstermek adına çağrıda bulunuyoruz. Bugün bizlere farklı statüler üzerinden bölmek isteyenlere karşı birlikte hareket etmezsek, hiçbir meslektaşımızın onaylamadığı bu düzenlemeyi geri çektirmezsek, yarın daha büyük saldırıların hedefi olmamız kaçınılmaz olacaktır.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bir meslek kanunu hazırlanacaksa öğretmenlerin statüsü tavsiye kararı temel alınmalı. Sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim emekçilerinin hakları ve taleplerini güvence altına alan yeni bir düzenleme yapılmalıdır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli dostlar, böyle bir havada, yağmurlu havada bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.